Fethiye Sağlık Bilimleri Fakültesi, İşletme Fakültesi, Ali Sıtkı Mefaret Koçman Meslek Yüksekokulu ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bölümlerinden yaklaşık 400'e yakın öğrenci Beşkaza Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen törenle mezun oldu. Düzenlenen mezuniyet programına Fethiye Kaymakamı Alper Balcı, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Çiçek, Astsubay Çavuş Yusuf Kaya, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fatma Gölüyor, İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Füsun Özerdem, Profesör Doktor Fahri Yiğit, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Bilgin Şener, İlçe Sağlık Müdürü Ruhsar Doruk katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından halk oyunu gösterisiyle devam etti. Daha sonra okul birincilerinin konuşmalarıyla devam eden törende bol bol hatıra fotoğrafı çekinildi.